Almanya'dan Japonya'ya gidiyoruz. Bu sefer yolculuğumuz uzun. Tam 16 saat sürecek. Tabii bu kadar uzun yolculuğu iki seferde yapacağız. İlk part 6 saat sürüyor ve Doha'ya iniyoruz. Doha Türk pasaportu olanlara kapıda ücretsiz vize veriyor. Bir sonraki uçuşumuz 10 saat sonra olacağı için havaalanından şehre geçiyoruz. Doha küçük bir şehir olunca bu zaman fazlasıyla yetti bile. İkinci uçuşa binerken o kadar yorulmuşuz ki 10 saatlik yolun 8 saatini uyuyarak geçirdik. Ve artık sabırsızlıkla beklediğimiz o ülkedeyiz. Japonya'dayız. Japonya'da Türk pasaportu olanlardan vize istemiyor. O yüzden gümrük işlemlerini rahatça halledip bu güzel manzaralı otelimize geçtik. Bir ara jetlag'den gözümüzü açınca karşılaştığımız manzaraya bakar mısınız? Japonya'da da şu an kış ama hava Almanya'ya göre çok güzel ve güneşli. Tam 2 hafta bol bol Japonya keşfedeceğiz, yiyeceğiz, içeceğiz ve sizlere anlatacağız. O yüzden maceralarımız için takipte kalmayı unutmayın ve varsa Japonya hakkında merak ettikleriniz aşağıya yorum bırakın, bir sonraki içeriğimizi anlatalım.